Evet, herkese merhabalar diliyorum. YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım çok iyisinizdir. Bugünkü açılımımız niyetini tut olacak. İki deste şeklinde e, niyetini tut olacak. Pembe unicorn, e, mor ejderha. Niyetinizi tutun. İşaret kartları ve enerji kartlarından da faydalanacağız bugün. Bir bakalım. Niyetin ne? Tutun. Şimdi tutun arkadaşlar niyetinizi. Kabulü var mı? Bu olacak mı? Neler olacak? Bir bakalım bakalım. İşaret kartlarından da seçeceğiz. Hepsini seçip koyacağım. Birlikte seçiyoruz. Birlikte seçiyoruz. Sonra vay anam hepsi mi olumlu bilmem ne <laughs> diyenler oluyor. Yani o sebepten burada birlikte seçiyorum. Enerji kartlarından da yardım alıyoruz. Hissettiğim şekilde noktada durduruyorum. Buraları atlayabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Enerjim abonelere özeldir ve geçerlidir. Bu çembere abonelerle birlikte giriyoruz. Yani enerji çemberine. E, niyetinize odaklanın arkadaşlar. Birinci desteğiyle başlayacağım ben. Şöyle düzgün dursun. Birincisiyle başlıyorum. Bakalım bakalım. Şimdi öncelikle e, niyetinle alakalı bir ikilemde olduğunu görüyorum. E, sen şu anda bu niyetten emin değilsin. Ya da dilek, tamam bir şey dilemişsin ama acaba diyorsun. Olur mu olmaz mı? Dileğinden tam emin olamamışsın. E, bir yol ayrımındasın ve e, bunu bulmaya çalıştığını veriyor. Bunu e, düşündüğünü veriyor. Ve niyetinle alakalı doğruyu seçip seçmediğinden emin olman gerekiyor. Niyetin evlilikmiş. <laughs> Bu deste evlilik kartı geldi. E, niyetin evlilikmiş. Ya da e, aklındaki bir kişiyle evlilik, ciddiyet, sevgililik, bu da olur. Yani burada evlilik verdi diye illa onunla evlilik olmak <laughs> zorunda değil. Ama evlilik verdi. Ama olumlu. Şimdi bununla ilgili muhtemelen ikilemdesin. Acaba olur mu? Acaba bir gelecek var mı? Ya da bizim geleceğimiz olsa iyi olur mu? Hayırlı olur mu? Biz mutlu olur muyuz? Gibi bir niyet. Ama bunun boşuna gelmez. Adalet kartı. Evet, bakın haksızlığa da uğramışsınız. Evet, bir kere niyetin neyse kabul oluyor. Çok şükür. Niyetin kabul oluyor. Burada haksızlığa uğramışsın. Adalet terazisine güven. İlahi adalet ve ilahi zamanlama seninle olacak. İlahi bir döngü veriyor kart. Ee, bu ilahi zamanlamada senin için olumlu olanlar gerçekleşecek. Adalet senin yanında, ilahi zaman ve planlamada oluşacak durumlar var. Birazcık daha sabırlı olman gerektiğini görüyorum. Burada aklındaki bir kişiye odaklı e, bak E, niyetlendiysen bunun da bu kişinin gelişi var. Niyet evlilik, ciddiyet, evlilik hayatı, e, gelecek, e, nişan, tören, sevgililikle ilgili ise evet arkadaşlar kabul olacak ve yıldız kartını veriyor sonu, sonuncu kart. Şans senden yana. Yani sen niyetin illa evlilik değilse bile, hani burada biz evlilik dedik ama yani hiç fark etmez. E, niyet her ne ise her türlü kabulü var. Yani niyetin imkansız değil demek istiyorum. Olumlu bir enerji yayıyor ve güzel bir enerji yayıyor. Bu niyetin gerçekleşmesi bir yıl kadar sürecek ya da en geç benim hissim üç yıl. Uzun vadede üç yıl, kısa vadede bir yıldır. Tarot üç yıla kadar gitmez ama ben kendi hissimi katıyorum. Biraz zaman var. Ee, ama doğru zamanda doğru şekilde olacağına da güvenin. Olumlu geldi. Ee, burada gücünü eline alacağın ve adalet seninle olduğu, olduğunu hissedeceğin, şanslı ve bereketli bir döngüye gir, girdiğini anlayacağın bir dönemde olacaksın. Ee, ve gerçekten de iyi hissedeceğini görüyorum. Sana da iyi gelecek bu durum. Şu anda düşüncelere daldığın, e, kendinle ilgili emin olmadığın bir dönemdesin. Ama e, olayları ve durumları iyi analiz edeceğini görüyorum. Kendini doğru ifade edeceğini görüyorum. Ve ikilemdeysen de e, gerçekten bu niyetin senin için ne kadar iyi ya da ne kadar kötü ya da olumlu mu olumsuz mu, artı ve eksi yönlerini düşünerek de e, ilerleyebilirsin. Bir kabulü var. İnşallah da olacak. E, bu deste şans senden yana olacak ama birazcık sabır etmen gerekiyor ve sabırlı olman gerekiyor. Hızlı acele, e, hızlı karar vermeyin. Acele etmeyin. Sabırlı olun. E, ama bir niyet kabulü var. Bir bakalım bakalım. Diğer deste. Bu güzel gelmişti. Evrenin <laughs> bereketi. Şimdi bu deste biraz daha finansal konulara odaklanmış olabilir. Ya da e, yine ilişkiyle alakalıysa da e, güvensizlik yaşıyorsunuz. Bu kişinin hiçbir şey yapmadığını, sürekli kendinizin yaptığını ve artık sizin de bıktığınızı ve artık böyle bir rahatlık e, evresine geçtiğinizi görüyorum. Evrenin bereketi kim olduğunu unutmadan e, unutmadan anı gerçekten yaşayarak kendini evrenin bereketini aç. E, biraz finansal konularla ilgili ise sabret e, ve tembellik yapmadığından ya da çok fazla e, isteyici taraf olmadığından emin ol. E, ilişkilerle ilgili bir niyet değilse de şöyle söyleyeyim. Bu insan çok fazla sizden bekliyor ve hep alıcı verici taraf değil ne yazık ki. Burada ben e, sizin bu durumu dengeye sokacağınızı hissettim. Ama birazcık zaman veriyor. Yani biraz zaman var.
Bir bakalım. Şimdi bir kere burada muhakeme var. Bakın zaten siz ciddi anlamda e, burada belli etmemiş ama e, evlenip boşandığınız bir insana niyet etmiş olma durumunuz var. Ayrıldığınız bir kişi ya da sizi iç hesaplarla yalnız bırakmış bir kişi olma durumu var. Sizi hatalar yapmış, yanlışlar yapmış ve sizi e, ciddi anlamda zora sokmuş maddi manevi bir kişi var. Para aldıysa vermemiş, e, hep askıya almış, bekletmiş, sizi yaralamış bir insan. Ama kart diyor ki bu kart, bu kart der ki niyetin kabul olacak. Yani niyetin senin de dünya kartı, büyük, diğerinde de yıldız kartı, büyük arkana, bunda da e, dünya kartı. Yeni başlangıçlar, yenilikler. Ama bakın burada değişik olarak niyetin e, eğer ilişki ise e, ben sana daha yeni bir yön olduğunu görüyorum. Yani yeni bir insan, yeni bir kişi, yani e, ilahi enerjiler sana farklı bir insan getirecek. Burada aklındaki kişinin belli noktalarda çok iyi bir insan olmadığını görüyorum. Ve hep sürekli askıya alan, düzgün davranmayan, bir iyi bir kötü, bir var bir yok, tutarsız bir insan olduğunu görüyorum. E, bu sebepten evrenin sana yeni bir e, sunacağı eş adayı olacağını hissediyorum. Finansal olarak da sıkıntılar bitecek. Şu anda bir şeyler çok sıkıntılı, çok askıda bekliyor, beklenmekte ama bunların da düzeleceğini görüyorum. Burada e, şöyle söyleyeyim, kendiniz de psikolojik olarak biraz yıpratmışsınız belli noktalarda. Yani çok bekliyorsunuz, psikolojiniz yıpranmış, bir iyi bir kötü, hani bir sıcak bir soğuk, hani <laughs> enerjiniz sürekli değişiyor olarak görüyorum. Hani böyle e, kendi bereketinizi de e, iyi olanı da göremiyorsunuz. Hani bir şeyleri fark edemiyorsunuz. İyi olan ya da kötü olanı ayıramıyorsunuz. E, bir de hep bir kurban psikolojisi var. Yani bunlar hep benim başıma geliyor. Hep benim başıma geldi. Psikolojik olarak çok yıpratıyorsunuz. Eğer burada boşandığınız bir eş adayıysa bu, bununla tekrar bir araya gelme görüyorum. Bunu da belirteyim. Ayrıldığınız bir nişanlıysa evet bununla yeniden görüyorum. Ama bir sevgili adayıysa ya da bir flört adayıysa kesinlikle bir araya gelmemenizi öneririm. Çünkü bu insanın tekrar aynı hataları yapma durumunu veriyor. Uyarıdır bu. Şimdi şu sıralar birazcık daha kendi hayatına odaklanman gerektiğini görüyorum ve önünün açık olduğunu görüyorum. Bunlara bir dikkat et. Ama senin de niyetin kabul oluyor. Ama ister uygula ister uygulama dediğimi ama bir kabulü var. Son olarak e, kapatmayın videoyu. Şu dişil enerji kartları diyor. Ama ben e, dişil enerji olarak almıyorum. Enerji kartından sizler için bir niyete özel e, niyete özel bir çeki, çekim yapmak istiyorum. Bir dilek daha tutun bakalım oradan ne diyecek. Bu sefer farklı olsun. E, dişil enerji kartlarıdır ama ben kolektif olarak açıyorum. Yani kadın, erkek hep, hepimiz için. Bakalım iki deste olacak.
Bu bir, bir şu kısım şunun yanına doğru. Bu da iki kitaba doğru olan. Şöyle düşün. Bu birle başlayayım. Değişim rüzgarı. Duruma farklı bir açıdan bakmaya ne dersin? Ee, şu anda yeni dilediğin dilek için diyor ki farklı bir açıdan bak ama şöyle farklı. Burada illa bunu olumsuz alma. Olmayacağını düşünüyorsan, negatif düşünüyorsan aslında olumlu bir şeyin olacağını verir. Aynı zamanda da e, farklı bir enerjiyle bir şeylerin düzel, düzelime gideceğini de verir. Ama aynı <laughs> zamanda gene de e, farklı bir döngüye de güvenmen gerektiğini verir. Koşulsuz sevgi. Burada ilişkiyle ilgili direkt verilmiş. Her şeyde aşkı gördüğünde gerçek aşkı bulmuşsun demektir. Bu, e, bunu niyet edenler koşulsuz bir sevgiye geçmiş zaten. E, güzel bir enerji var. Burada koşulsuz bir aşkı da bulduğunuz ve bulmakta olduğunuz da verir. Niyetler kabulü e, olumlu geldi enerjilerde. Yani her ikisinde de olumlu bence. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle.